Arkadaşlar, Türkçe dersi 7. sınıf 2. dönem 1. yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İsterseniz ilk soruyla başlayalım. Umut. Büyük İskender İran seferine çıkmadan önce hazinesinde nesi var nesi yoksa ahbaplarına, eşine dostuna dağıtmaya başlamış. En yakın arkadaşlarından biri değerli bir mücevher uzattığı zaman arkadaşı, "Peki ama" demiş, "hazinenizdeki her şeyi etrafınızdakilere dağıttınız. Size ne kalıyor?" İskender, "Bana umut kalıyor" demiş. Arkadaşı, "Öyleyse bu mücevheri bana vermeyiniz. Sizin en yakın silah arkadaşınız olduğum için ben size kalan umudu paylaşmak isterim" diye yanıt vermiş. Büyük İskender'e hazinesini eşine dostuna dağıttıran neydi? Sadece ufukta parlayan bir umut, yeni ülkeleri fethetmek, evrene hakim olmak umudu. Dünyada umut olmasaydı hiçbir şey olmazdı. Sorular arkadaşlar. 1. Büyük İskender İran seferine çıkmadan önce ne yapmıştır? Hazinesinde ne var ne yoksa ahbaplarına, eşine ve dostlarına dağıtmıştır. 2. İskender'in arkadaşı kendisine verilen mücevheri kabul etmiş midir? Niçin? Hayır, kabul etmemiştir. Çünkü en yakın arkadaşı olarak ona kalan umudu paylaşmak istemiştir. 3. Büyük İskender niçin bütün hazinesini dağıtmıştır? Çünkü ufukta parlayan yeni ülkeler fethetmek ve evrene hakim olma umudu dağıttırmıştır. 4. Metnin ana düşüncesini yazınız. Ana düşünce dünyada umut olmasaydı hiçbir şey olmazdı. 5. Aşağıdaki deyimler ile onların anlamlarını karışık olarak verilmiştir. Deyim ile doğru anlamı eşleştiriniz demiş. Hemen eşleştirelim arkadaşlar. Birincisi gönül almak. Gönül almak tabii ki kırılan, gücenen bir kimseyi güzel söz ve davranışlarla yeniden hoşnut etmektir. O zaman şöyle okla çizelim. İkincisi dil dökmek, kandırmak, inandırmak ya da yararlanmak için tatlı sözler söylemek. Oraya çizelim. Üçüncüsü kanat germek, birini korumak, gözetimi altına almak. Çizelim arkadaşlar. Baştan savmak, üstün körü, özen göstermeden gelişi güzel. Ve son olarak kalbine işlemek, derin üzüntü uyandırmak. 6. Aşağıdaki cümlelerde zarfları bularak altlarını çizip çeşitlerini karşılarına yazınız demiş. Şimdi dün akşam televizyonun karşısında uyumuşum. Arkadaşlar burada dün akşam nedir? Zaman zarfıdır. Yavaş yavaş tüm eşyalarını topluyordu. Yavaş yavaş tabii ki durum zarfı. 7. Aşağıdaki cümlelerde yanlış yazılan kelimeleri bularak altlarını çizinin, doğrularını karşılarındaki boşluklara yazının demiş. A'da merak etme her şey yoluna girecek. Burada her şey ayrı yazılması gerekiyor arkadaşlar. 7. sınıfta okuduğunu biliyorum. 7. 7. diye yazılır. İyi olmasına gerek yoktur arkadaşlar. Ve okulda da büyük başarılar gösteriyor musun? Burada iki tane yanlış yazılan kelime var arkadaşlar. Biri okulda da derken ayrı yazılması gerekiyor. Diğerini tabii gösteriyor musun derken musun ayrı yazılmalı.
8. Doktor kelimesini ek fiilin geniş zamanı ve tüm şahıslara göre çekimleyiniz. Şimdi doktor derken birinci tekil kişi arkadaşlar doktorum. İkinci tekil kişi doktorsun ve üçüncü tekil kişi doktor ya da doktordur. Çoğul, birinci çoğul kişi doktoruz, biz doktoruz. Siz doktorsunuz ve onlar doktorlar ya da doktordurlar. 9. Aşağıdaki cümlelerde anlam kayması olanların başına artı, olmayanların başına eksi yazınız diyor. O yıllarda Erzincan'dan Erzurum'a taşınıyoruz. Evet arkadaşlar, burada o yıllarda derken geçmiş zamandan bahsetmiş ve taşınıyoruz. Şimdiki zamandan bahsetmiş. Burada bir anlam kayması var. Düşüncelerini anlatmakta her zaman böyle zorlanır. Burada herhangi bir şekilde bir anlam kayması yok. Yakında orada oluruz, olacağız denilebilirdi. Bir anlam kayması var. Hemen istifanı yazıp veriyorsun. Vereceksin demek daha mantıklı olur. Burada da yeni bir anlam kayması var arkadaşlar. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.